Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok basit, nefis bir şerbetli tarifim var. Harika oldu gerçekten. Şöyle içini de göstereyim sizlere. Muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Haydi yapımına başlayalım. İlk olarak yoğurma kabımıza bir adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştıralım. Şekerimizin güzelce erimesi için daha sonra çırpıcıda kullandım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Ve daha sonra içerisine bir paket vanilya, yarım çay kaşığı karbonat. Evet, yarım çay kaşığı koymanız yeterli olacaktır. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu birden eklemeyelim. Yavaş yavaş ilave ederek yumuşacık bir hamur yoğuralım. Evet, gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Ve şimdi güzelce yuvarlayalım. Ve üzerine çatalla şekil verelim. Ben yarım ölçü yaptım. Sizler malzemeleri iki katına çıkararak daha fazla yapabilirsiniz. Haydi şimdi fırına. Tatlımız fırında pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. iki buçuk su bardağı suya iki su bardağı şeker ekleyip güzelce kaynatalım. Evet, gördüğünüz gibi tatlılarımız mükemmel pişti. Şerbetini de dökmek için farklı bir kaba alıyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Tatlımızın ilk sıcağı geçtikten sonra, şerbetimizin de ilk sıcağı geçtikten sonra güzelce üzerine dökelim. Yani tatlımız da sıcak, şerbetimiz de sıcak olacak. Gerçekten hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.